Hepinize selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte gene çok güzel ve diyemeyeceğim arkadaşlar, hatta çok güzel demek istemiyorum. Bugün arkadaşlar Can Pro kardeşimiz büyük ihtimal bu videoyu da izleyecektir. Arkadaşlar Can Pro ile daha yeni klanımıza girmiş bu kardeşimiz. Klanımızda Muhammed ve Erdem, Muhammed'in kuzeni ya da arkadaşı tam olarak bilmiyorum. Eren falan kar- kavga etmişler galiba. Ben gittim hemen konuştum Can Pro'yla. Bu arkadaşlar normalde milletin hesabını çalıyor. Mesela taş alacağım diyor. Lütfen bu arada şunu söyleyeyim. Kardeşlerim, size oyunda kimse bedavaya taş almaz. Lütfen böyle insanlara inanmayın. Bu işte taş alacağım diyor. Sizlerin hesaplarını kaçırıyor. Biz de Ömer'le birlikte, Ömer daha önceden konuşmuştu. Ben de şimdi konuştum. Hemen bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Bakın konuşmamız şu şekilde oldu. Benim klandan çağırdı beni. Sen YouTuber'sın değil mi dedi. Evet, her aynı izliyorsun dedim. Daha anlayamadın ne dedim. Ben artık hesap çalmayı bıraktım. Bu kankamın hesabı dedi bana. Ben de orada arkadaşlar biz namaz kıldığımız için kul hakkını öne sürdüm, tamam mı? Adam belki bırakır diye. Ondan sonra bakayım konuşmanın devamı hangisi, onu bulayım. Aynen, kul hakkı demişim. Sonra hesapları geri verdim herkese demiş. Artık benimle dostluk maçlarına gelebilir miyim demiş arkadaşlar. Biz de dostluk maçı oynamak istiyor. Ben de biliyorsun herkes sana küfür ediyor. Biz alsak onlar sokmaz dedim. Biz de zaten almayız biliyorsunuz. Sonra ben, at, ben anlatmaya çalışıyorum dedi. Herkese geri verdim hesaplarını dedi. Ben de dedim ki ses kaydın olmasa inanmaz dedim. Gördüğünüz gibi sesi de anlatman lazım dedim. O da dedi nereden ses anlatacaksın dedi. Discord var mı dedim. Ondan sonra ben onları kullanmıyorum falan dedi işte. Ondan sonra arkadaşlar bakayım şuradan mı dedi ya. Ben öyle şeyler kullanmıyorum dedi. Ben yarın canlı yayına gelmek istiyorum dedi. Can Pro hesabımla dedi. Can Pro'da anlatmak istiyorum sizlere dedi. Ben de tamam bakalım inanacaklar mı dedim arkadaşlar. Konuşma bu şekilde geçti. Ondan sonra ben sizlere bunu geçeyim. Şunu göstereceğim. Ömer'le Ömer'le onun konuşması arkadaşlar. Ben başını nereden bulabileceğim bilmiyorum. Bakın Ömer'i davet etmiş, tamam mı? Burada bu Ömer'in hesabı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Vlex Ömer konuşmuş. Kardeşim biz seninle birbirimizi tanımıyorduk. Sen gidip milletin hesabını çalıyorsun. Senin dediklerine hiç inandırıcı değil demiş. Burası en sonu galiba. Gördüğünüz gibi Can Pro bu. Ne demiş? Hesaplar bittiğinde bir daha çalmak zorunda kalıyorum. Amacım bu mu? Evet, seninle arkadaş olmak istiyorum. Ben hesap çalmam demiş. Aa, başla bura. Ömer selam vermiş. Niye kulüp, niye attın kulüpten ve niye dün akşam gelmedin? Sabaha kadar bekledim. Senin gibilerle konuşasım gelmedi demiş. Aynen burada var. Hmm. Ne demiş burada? Evet, seninle arkadaş olmak istiyorum. Ben hesap çalmak istemiyorum. Seni sevdiğim için çalıyorum her dakika. Kardeşim senin ilk geldiğinde ağzın bozuktu. Kulüpte milletin hesabını çalmaya çalışıyorsun. Sonra ben seni niye attım? Tek amacım bu olamaz demiş. O da ben seninle dost olursam bir daha hesap çalmak istemiyorum demiş. Ömer de bunu bana söyledi bu arada. Haberim var benim.
Ee, gene birinin hesabını mı çaldın dedi. Orada evet diyor adam. İyi bir şey yaptığını sanıyorsun demiş Ömer. Niye çalıyorsun acaba bir sorsan niye? Canlı yayınlara katılıp dostluk maçı oynamak istiyorum demiş. Burada benim sesim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize bu şekilde söylüyor bize. Diyor dostluk maçlarına gelmek istiyorum diyor. Gelirsem hesap çalmayı bırakacağım diyor arkadaşlar. Ben de sizlere bu şekilde bir bildiri, bildiri yapmak istedim. Lütfen böyle kardeşlerimize inanmayın. Zaten yarın canlı yayında bize anlatacakmış ne var ne yok. Yarın canlı yayında artık Allah büyüktür kardeşlerim. Lütfen kimseye böyle inanmayın.